Herkese selamlar. Ben Geç Farmer kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda ardream e, Farm serimizden Stone Golem'e geldik. İki, iki kişi Stone Golem farm yapacağız. E, kesilen mob sayımız e, on altı bin, bir de boş verin, tam on altı bin olsun. E, üzerimizde sıfır coins var, yüz pot, yüz manamız var. E, e, bu arada Vanderman abim oluyor. Onda da yüzer tane pot var. yüz mavi, yüz de kırmızı olarak. Bir farmlayacağız bakalım iki saat boyunca. E, buradan e, boost, best, steam ve mana dropları var. E, Wolf'ümüzü attık o zaman. S-, e, defa basıp o zaman ben başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Evet, bir saatlik farmımızın sonuna geldik. Bir dakika. <clears throat> Şunun nakitimi şuraya yazayım da. dört yüz altmış K. Çöpleri ayrı yazacağım. Şunları ben bir satayım. M P R var mı bakacağım aralarında. M P R yok sanırım. M P R yok. Satıyorum, yedi yüz seksen iki K buradan geliyor. Bir trade atalım. O nakitim orada kalsın. Kaçmasın.
dört tane ayaklık geldi çitin. dört ayaklık çitin geldi. iki tane asas geldi. Bir tane varıyor, bir tane priest, iki tane kolluk asas geldi. Bir tane şu H P recovery geldi. Bu M P recovery olsa belki para ederdi de. Belki para ederdi yani M P recovery olsa. Şu an H P geldi. Ee, bakalım kaç mob kesmişiz. Ee, on altı bin dört yüz yetmiş beş hemen yazalım. on altı bin dört yüz yetmiş beş mob.